Evet, bültenimize Doktorum Benim bölümümüzle devam edeceğiz. Bugün şeker hastalığında göz sağlığını konuşacağız. Şeker hastalığı gözü nasıl etkiler, körlüğe neden olur mu ve sarı nokta hastalığı nedir? Belirtileri nelerdir, tedavileri nelerdir? İşte konuğumuz göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Murat Öncel'le bu konuları konuşacağız. Hoş geldiniz Murat Bey yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet, aslında sanıyorum şimdi göz sağlığını etkileyen pek çok neden var ama sanıyorum en önemlilerinden bir tanesi şeker hastalığı.
Doğru.
Nasıl etkiler gözü şeker hastalığı? Bununla başlayalım isterim, buyurun lütfen.
Şeker hastalığı yani diyabet, insan vücudunun bütün organlarını ve damarlarını etkileyen bir hastalık. Özellikle de ince damarları etkiler. Bu ince damarlar kalp, böbrek, beyin ve gözde bulunmakta. Ama göz daha hassas bir organ olduğu için ve belirtilerini erken duyduğumuz için gözdeki bozuklukları daha erken dönemde hissedebiliyoruz. Dünyada körlüğün bir numaralı sebebi 55-60 yaşından gençlerde şeker hastalığının gözde yaptığı bozukluklar. Biz buna diyabetik retinopati diyoruz. Şeker hastalığı gözü nasıl etkiler? Bir takım görüntülerimiz de var. İsterseniz o görüntüleri de devreye girdiğimiz vakit görüntüler üzerinde de anlatabilirim.
Tabii arkadaşlarım onları yayına verecekler şimdi. Buyurun lütfen. Hı hı. Evet.
Burada görüldüğü gibi damarları bozuyor, damar yapısını etkilemekte, damarların biçimi bozulmakta, yeni damarlar oluşmakta ve daha sonra bu yeni damarlar göz içerisine kanayarak gözde körlüklere neden olmaktadır.
Hı hı.
İsterseniz ilerleyeyim, hem ilerleyelim hem anlatalım bu görüntüleri.
Lütfen. Lütfen. Evet. Görüntülerin devamını bekliyoruz arkadaşlar.
Devamını şey yapalım.
Evet. Gözün bu arada hangi kısmı hocam bu?
Bu gözün içerisi retina tabakasını etkilemekte.
Hı hı.
Böyle basit bir muayene şekliyle şeker hastalığının gözdeki etkilerini bulabilmekteyiz.
Hı hı.
Bozulduğu zaman burada görüldüğü gibi argon lazer tedavisi uyguluyoruz. Gözün belirli bölgelerini yakıyoruz. Bu ağrısız bir tedavi yöntemi. Hastalığın ilerlemesini durduruyoruz. 55-60 yaşından gençlerde körlüğün bir numaralı sebebi. Tip 1 ve tip 2 denilen bir tipi var.
Şeker hastalığı, evet.
Tip 1 şeker hastalığında insüline bağımlı, yani insülinle tedavi edilen bir şeker hastalığı tipi gençlerde görülmekte ve bu hastalıkta şeker hastalığı gözü daha çok etkilemekte. Körlük oranı daha yüksek oranda ve daha hızlı seyretmekte.
Körlükten geriye dönüş var mı hocam peki? Yani artık tamamıyla görmüyor mu hasta?
Hastalık ilerlediği zaman geriye dönüş yok. Bundan dolayı erken teşhis çok önemli.
O kadar tehlikeli. Evet.
İlerlediği zaman hastalığın tedavisi fazla yok. Mevcudu koruyabiliyoruz. Görüntüleri isterseniz devam edebiliriz.
Evet.
Erken dönemde hastalar böyle ortada siyah noktalar görmekte. Değişik muayene yöntemlerinden faydalanmaktayız. Hep ilerlersek görüntüleri hem anlatabilirim.
Evet hocam. Arkadaşlarım devam edecek onlara ilerlemeye.
Böyle basit bir muayene yöntemiyle hastaları muayene etmekteyiz.
Buyurun.
Şeker hastalığı başlangıçta hiçbir belirti vermeyebilir. Ağrısı yok, sızısı yok, görme azalması da yoktur. Ancak retina konusunda uzmanlaşmış bir göz doktoruna gittiği zaman göz bebeğini genişletip göz dibini muayene ettiğimiz vakit şeker hastalığının gözünün bozulduğunu biz göz doktorları anlayabiliyoruz.
Yani şeker hastaları sık sık muayeneye gitmeli diyor. Bu aralıklar ne olmalı hocam?
40 yaşın, evet, teşhis edildiği anda mutlaka göz doktoruna gidip göz dibi kontrol edilmesi şart ve biz göz doktoru olarak şeker hastalığının gözde yaptığı bozuklukları erken dönemde tespit ettiğimiz vakit çok basit argon lazer tedavisiyle hastalığın ilerlemesini durdurabiliyoruz, mevcudu koruyoruz. İlerlediği zaman geriye dönüşü yok.
Hı hı.
Nasıl bozuyor gözü? Damarların dışına sıvılar kaçıyor. Makula dediğimiz sarı noktada ödem oluşabilir. Bu dönemdeki hastalara göz içerisinde bir ilaç veriyoruz iğne yoluyla. Bu ödemi çözüyoruz. Bazı hastalarda ise lazere rağmen göz içerisinde kanamalar oluşabiliyor. Birdenbire körlük oluşuyor. Bu hastalara da vitrektomi dediğimiz çok özel insan vücudunun en hassas ameliyatı olan bir ameliyat tekniğini uyguluyoruz.
Peki her iki gözde de oluyor mu hocam? Yoksa tek göz mü etkileniyor? Yani biri daha az, biri daha çok mu oluyor?
Mutlaka her iki gözde etkileniyor. Bir göz ağır etkilenebilir.
Mutlaka her ikisi etkileniyor.
Bu ameliyatlar çok çok eskiden yurdumuzda çok yapılamıyordu. Son 20-25 yıldır fevkalade başarılı bir şekilde yapılıyor. Gözün en zor ameliyatları. Hatta bu ameliyatları öğrenmek için ben 87 yılında yurt dışına gitmiştim. Oranın en meşhur doktoru Profesör Peyman'ın yanında bu ameliyatları öğrenip 1,5-2 yıl kalıp üst ihtisas yapıp Türkiye'ye döndüm. Hatta Türkiye'ye dönmemi de merhum Cumhurbaşkanı Özal'ın isteği üzerine dönmüştüm. Ve bu ameliyatları Cerrahpaşa'da yapmaya başlamıştık. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde bu ameliyatlar yapılıyor gayet başarılı bir şekilde. Çok çok eskiden bu ameliyatlar için hastalar yurt dışına gidiyordu. Şimdi yurt dışından hastalar geliyor bu ameliyatlar için. Ve elde ettiğimiz başarılar o kadar güzel oldu ki gerek Amerika'da gerek Avrupa'da birçok kongrelerde bunlardan dolayı ödül aldım. Onur ödülü, yüksek onur ödülü aldım.
Evet, tebrik ederiz.
Hiçbir farkımız yok yani.
Biraz ameliyatlardan bahseder misiniz hocam? Ne kadar sürüyor? Ameliyat öncesi bir şey uyguluyor musunuz?
Ameliyatları bayıltmadan yapabiliyoruz. Lokal anestezi altında ameliyatlar bazen 30, çok komplike vakalar, çok geç dönemde geldiği vakit ameliyatlar zorlaşıyor ve ameliyatlarda elde ettiğimiz başarılar da azalıyor. Dolayısıyla erken teşhis ve erken ameliyat çok çok önemli. Eskiden bu ameliyatları dikişli yapıyorduk. Kalınlığı, çapı 1 milimetre olan çok ince aletler kullanıyorduk. Son yıllarda ise yapılan gelişmeler sayesinde çapı yarım milimetre aletler kullanarak ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla dikişsiz yapabiliyoruz. Daha konforlu, daha hızlı ve iyileşme süresi <clears throat> Daha kısa ameliyatlar yapabiliyoruz.
Daha kısa oluyor. Ameliyat sonrası dikkat edilmesi gereken konular var mı hastalarınız açısından?
Ameliyat sonrası mutlaka kontrollere gelecek. Bazen tekrar kanamalar olabiliyor. Tekrar ikinci, üçüncü ameliyat gerekebiliyor.
Olabiliyor.
En önemli husus hastaların kendilerine çok iyi bakması lazım.
Hı hı.
Şekeri ne kadar kontrol altında olursa şeker hastalığının gözde yaptığı bozukluklar da az oluyor.
Gözü de o kadar.
Ve süresiyle doğru orantılı. Mutlaka her şeker hastasının gözünde bu bozukluklar ortaya çıkıyor. 4 yıllık bir şeker hastasında görülme oranı %15 iken 15 yıllık bir şeker hastalığında görülme oranı %90. Dolayısıyla süresiyle doğru orantılı.
Evet hocam.
Bu yapılan ameliyatlar insan vücudunun en hassas ameliyatları. Sadece şeker, bu konuyu daha sonra girelim. Bu sarı nokta hastalığı, bu görüntüleri daha sonra gösterelim isterseniz.
Sarı nokta hastalığı. Şimdi birazdan geçeceğiz ona. Evet. Evet.
Bu ameliyatlar sadece şeker hastalığında değil, retina dekolmanı dediğimiz göz içi sinir tabakası yırtılmalarında, göz içinden kaçan yabancı cisimlerin çıkarılmasında, göz travmalarında, son devreye gelmiş artık hiçbir kurtuluş umudu olmayan gözlerde de bu ameliyatı uyguluyoruz.
Hı hı.
Hamileliği esnasında şeker hastalığı olanların mutlaka 3 ayda bir kontrola gelmesi şart ve mutlaka şeker hastalığı tespit edildiği anda göz doktoruna gitmesi lazım ve 8-9 ayda bir, 10 ayda bir göz bebeğini genişletip göz dibini kontrol ettirmemiz şart.
Kontrole gelmesi gerekiyor. Şart. Peki hocam, sarı nokta hastalığıyla devam etmek isterim ben.
Tabii ki.
Görüntülerini de az önce getirdi arkadaşlarımız ekranlara. <clears throat> Çokça duymaya başladık sarı nokta hastalığı. Körlüğe kadar gidebildiğini biliyoruz. Bazı tipleri olduğunu biliyoruz.
Sarı nokta hastalığı şöyle izah edelim.
Buyurun lütfen.
Aslında bu hastalığın adı yaşa bağlı makula dejenerasyonu. Makula gözün merkezi bölgesini etkileyen, tam ortadaki bölgeyi etkileyen bölgeye biz makula diyoruz. Halk arasında buna sarı nokta deniyor. Dolayısıyla onun için sarı nokta hastalığı deniyor.
Hı hı.
Bu hastalık hiçbir zaman diyabet hastalığı gibi tam körlük yapmıyor. Ama merkezi bölgeyi etkilediği için okumayı etkiliyor, televizyon seyretmeyi, araba kullanmayı etkiliyor. Dolayısıyla hayatın kalitesi etkiliyor. Burada da görüldüğü gibi gözün tam ortasını etkilemekte, bir takım sarı noktalar oluşmakta, druzen dediğimiz, ilerlersek görüntüleri. Daha ileriki dönemlerde ise yeni damarlar oluşmakta makulada. Hızlıca hemen ilerleyelim hemen.
Evet.
Bu makula sarı noktada yeni damarlar oluşmakta. Kenarlar sağlam kalmakta ama ortayı etkilediği için okumakta ve televizyon seyretmekte zorluk çekmekte hasta.
Dereceleri var mı hocam bu hastalığın?
İleriki dönemlerde hastalığın hiçbir tedavisi yok. Başlangıç dönemlerinde hem ilerleyelim hem ben konuşayım bu görüntülerde.
Arkadaşlarım getiriyorlar. Buyurun lütfen. <clears throat>
Bakın ortayı etkilemekte.
Hastalık ilerlediği zaman geriye dönüş yok. Erken dönemde tespit ettiğimiz zaman göz içerisine verdiğimiz bir takım ilaçlarla ilerlemeyi durduruyoruz, mevcudu koruyoruz. Hastaların bazılarında da bir miktar görme artışı sağlanıyor. Ama ilerlemiş dönemlerde hiçbir şey yapamıyoruz, elimiz kolumuz bağlı.
Hı hı.
Bu hastalık sigarayla çok bağlantılı.
Hı hı.
Genetik özelliği var. Kadınlarda daha çok görülüyor. Kolesterole bağlantısı var. Yiyecek içeceklerle bağlantısı var. Bu hastalığa yakalanmış kişilerde koyu yeşil sebze meyve yemelerini öneriyoruz. Yine başlangıç döneminde bir takım vitaminleri alırlarsa hastalığın ilerlemesi duruyor. A, E, C, çinko, selenyumdan zengin vitamin alan hastalarda hastalığın ilerlemesinin biraz yavaşladığı ispatlanmış.
Hı hı. Tedavi sürecine geçelim hocam.
Hastalığın tedavisi çok basit.
Hı hı.
Burada görüldüğü gibi ortaya etkilemekte sağ altta gördüğümüz skar dokusu oluşmuş, ilerlemiş bir dönem. Tedaviden önce şunu belirtmek istiyorum. Erken teşhis çok önemli. Erken teşhis çok basit, hepimizin yapabileceği bir test. Bu görüntülerde de mevcut ama gelmedi. Herhangi bir karede kağıt alıyoruz, bir karede defter.
Evet.
Yakın gözlüklerimizi takıp bir gözümüzü kapatıp okuma mesafesine o karede kağıda baktığımız zaman çizgilerde yamukluk, eğrilik gördüğümüz vakit hemen yine retina konusunda uzmanlaşmış bir göz doktoruna gitmemiz şart.
Kaç yaşında bunu yapmalıyız hocam?
<clears throat> 40 yaşından sonra mutlaka yapmamız zaman ve 40 yaşından sonra senede bir göz doktoruna gidip bu hastalık var mı yok mu kendimizi kontrol ettirmeliyiz. Arabamızı dahi kontrol ettiriyoruz ama kendimizi kontrol ettirmiyoruz.
Evet.
Erken dönemde yakalarsak bu hastalığı göz içerisinde verdiğimiz ilaçlarla ilerlemeyi durduruyoruz. Bakın bu ileri bir dönem kanamış, bu döneme gelmiş bir gözde bir tedavi yapamıyoruz. Bu karede kağıda bakarken çizgilerde bir yamukluk, eğrilik görürse hasta, bu erken dönemde hemen tedaviye başlıyoruz. Tedavi nedir? Ayda bir veya iki ayda bir göz içerisinde iğne yoluyla bir ilaç veriyoruz. Yan etkisi yok denecek kadar az ama ispatlanmış hastalığın ilerlemesini durduruyor. Bazı hastalarda da görme artışı sağlanıyor.
Hı hı.
Neden bu hastalık önemli? Bazı hastalarda tek gözde ilerlemiş oluyor. Diğer gözü gördüğü için hasta farkına varmıyor bir gözünün az gördüğünü. Hastalık ilerliyor ve tedavi edilemez boyuta geliyor. Dolayısıyla erken teşhis ve erken tedavi çok önemli.
10-15 yıl önce bu hastalığın hiçbir tedavisi yoktu.
Yok muydu?
Bir şey yapamıyorduk. Halen de yok bir tedavisi ama en azından mevcudu koruyabiliyoruz, durdurabiliyoruz.
Durdurma şeklinde. Hı hı.
Bazı hastalarda da ilerlemeyi durduruyoruz ve çok az da olsa görme artışı sağlıyoruz. Herhangi bir ameliyat yok bu hastalığın. Yalnız mutlaka bu hastalara sigarayı kesmelerini öneriyoruz.
Hı hı. Ameliyat yok dediniz.
Bu hastalığın bir ameliyat yok.
Lazer tedavisi falan onlar da.
Denenmiş bazı ameliyatları denendi. Bir takım oradaki hücreler alınmaya çalışıldı. Skar dokusu alınmaya çalışıldı ama şu anda ameliyat yapılmıyor. Göz içerisine özel bir ilaç veriyoruz bunun için.
Hı hı. Peki sigarayı bıraksınlar diyoruz.
Ve yurdumuzda da bütün bu ilaçlar mevcut.
Evet peki. Hocam diğer bir göz rahatsızlığı da glokom.
Evet.
Göz tansiyonu denilen glokom rahatsızlığı. Hocam bu da sanıyorum körlüğe kadar varabilen bir rahatsızlık.
Tabii ki glokom göz tansiyonu vücut tansiyonuyla bağımsız bir hastalıktır.
Biraz da bundan konuşmak isterim.
40 yaşından sonra görülme sıklığı daha fazla. Hiçbir ağrı, belirti, görme azlığı vermez. Bu hastalıkta diğer sarı nokta hastalığının aksine çevresel görme daralmakta. Hasta çevreyi görmemeye başlamakta, sonunda bir borudan görüyormuş gibi hasta dünyayı görmekte. Burada da erken tanı çok çok önemli. Hiçbir belirti vermediği için hasta farkına varmıyor. Ancak biz göz doktorları göz tansiyonu ölçtüğümüz vakit evet sizde glokom, yüksek göz tansiyonu var diyoruz ve sabah akşam bir damlayla veyahut gece yatarken bir damlayla bu işi çözüyoruz ve körlük olmasını önlüyoruz. Halen dünyada körlüğün başta gelen sebeplerinden bir tanesi ama glokom, göz tansiyonu.
Glokom mu?
Fakat ilerlemiş ülkelerde göz doktoruna sık giden kişilerde artık glokom körlük yapmıyor. Eğer ilaçlarla tedavi edemezsek, ilaçlar yetersiz kalırsa o zaman glokom ameliyatıyla göz tansiyonunu düşürebiliyoruz.
Bunun ameliyatı var.
Ameliyatı da var.
Peki glokomun nedeni ne hocam?
Glokomun nedeni belli değil. Genetik özelliği var. Anne ve babasında glokom olan kişilerde görülme oranı daha yüksek. Bir takım diyabet, kapalı açılı glokom gibi dediğimiz bir takım genetik özellikler mevcut. Bazı hastalıklar glokomu tetikliyor. Dolayısıyla şu mesajı vermek isterim. 40 yaşından sonra mutlaka senede bir göz tansiyonunuza baktırın. Çünkü hiçbir belirti ağrı vermiyor, görme azalması yapmıyor. Hasta da farkında değil. Tedavisi de çok çok basit. Damlayla bu işi çözüyoruz.
Hı hı. 40 yaş kırmızı çizgi olsun o zaman, öyle diyelim 40'tan sonra.
Evet. Nasıl ki arabamızı biz senede 2 defa Yağına suyuna bakıyorsak maalesef kendimize aynı özeni göstermiyoruz.
Evet. Göstermiyoruz. Çok haklısınız hocam. Peki devam edelim. Lazer tedavisinden bahsetmiştiniz az önce.
Evet.
Lazer tedavisini işte <clears throat> hipermetrop, miyop, astigmat gibi hastalıklara da uyguluyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Doğru.
Birazcık da yeniliklerden bahsedelim.
Doğru.
Buyurun lütfen.
Tabii ki. Şimdi gözde biz birçok lazeri kullanıyoruz. Daha evvel bahsettiğimiz argon lazer diyabetin tedavisinde kullanılıyor. Yani retinada bir takım yerleri yakıyoruz onunla. Miyop, astigmat, hipermetrop yani gözle olan bağlılıktan kurtulmak amacıyla yapılan bu tedavide ise excimer denilen farklı bir lazer kullanıyoruz. Bu lazer ilk 1987 yılında benim de Amerika'da çalıştım. New Orleans'ta Margaret McDonald ilk miyop hastaya tedavisini yaptı. Ben de şanstan o hastanede bulundum, hastanede o hastaya yapmıştı. Milyonlarca kişi bu tedaviye şimdiye kadar yapıldı. Ciddi hiçbir yan etkisi yok. Önemli olan hastayı iyi seçmek lazım. Miyoplarda 8-9 numaraya kadar, hipermetrop ve astigmatlarda 3, 4, 5 numaraya kadar bu tedavi başarıyla uygulanmakta. 19 yaşından sonra bu tedaviyi uyguluyoruz ki numaranın artması dursun. Mutlaka ameliyat öncesi korneasını iyi incelemek lazım. Kornea inceliği, keratokonus gibi, diyabet gibi hastalara çok uygulamıyoruz bu tedaviyi. Başarı oranı çok yüksek. Yurt dışında yapılan aletlerin aynısı Türkiye'de de mevcut. Hatta bu ameliyat için sağlık turizmi nedeniyle yurt dışından binlerce hasta Türkiye'ye geliyor.
Dan bile geliyorlar.
Daha uygun fiyatlarla yapıldığı için ve hiçbir farkı yok.
Operasyon ne kadar sürüyor hocam?
Operasyon 2-3 dakika sürüyor.
O kadar kısa.
Hiçbir ağrısızı yok. Ertesi gün hasta işbaşı yapabiliyor. Birkaç gün gözünü ovuşturmamasını öneriyoruz. Göz makyajı yapmıyor. İş hayatına ertesi gün dönebiliyor.
Devam ediyor.
Hatta sunuculuk dahi yapabilir.
Yapabiliyor diyorsunuz.
Bazı gözlerde hafif bir kızarıklık oluyor.
<laughs>
Ama hepsi o kadar. Gayet başarılı bir tedavi.
Gayet başarılı operasyonlar. Peki. Hocam katarakla devam edelim. Katarakt hastalığı biliyoruz üst yaş grubu rahatsızlığı ama katarakta bir hani tedavi imkanlarında daha düzelmeler, iyileşmeler, son teknoloji nedir hocam? Biraz bunu konuşalım.
Katarak bildiğimiz göz içerisinde bir merceğin yaş ile birlikte bulanıklaşması, sertleşmesi, insan vücudunda en sık yapılan ve en başarılı ameliyat katarak ameliyatı. Artık fako tekniğiyle yapılmakta. 10-15 dakikalık bir ameliyat. Bu hastalarda da dikişsiz yapıyoruz bu ameliyatı. Son yıllarda da lazer yardımıyla da hastalığın katarak ameliyatının bazı bölümleri, başlangıç bölümlerine yardımcı olmakta. Lazer tüm ameliyatı yapmamakta, yine fako tekniği kullanılmakta. Bir takım kesilere lazerle hazırlık aşamasını yapmaktayız. Özel mercekler bulundu. Bu mercekler sayesinde astigmat oranı azalmakta.
Göz içerisinde bu kataraktlı merceği aldıktan sonra bulanık göz içerisinde özel bir mercek koyuyoruz. Dikişsiz yapıyoruz, gayet konforlu. Ameliyat olduğu ertesi gün belli dahi olmuyor. Yine iş hayatına dönebiliyor. 1-1,5 ay sonra bazen ince bir gözlük takabiliyor. Bazı hastalar yakın gözlüğü takmak gerekebiliyor. Yine son yıllarda bulunan multifokal mercekler sayesinde her hasta uygulanmıyor. Hasta seçimini yapmak lazım. Bu mercekler sayesinde hem uzak hem yakını görebiliyor ama bazen yine de yakın gözlüğüne ihtiyaç duyabiliyor. İnsan vücudundaki en başarılı ameliyat diyebiliriz katarak ameliyatı için. Çok nadiren yeni doğan bebeklerde de doğumsal kataraklar görülebilir. Bu bebekler eğer tek gözünde katarak varsa çok bir aylık, 2 aylık bebekleri dahi ameliyat yapabiliyoruz.
Yapabiliyorsunuz.
Dolayısıyla bebekler doğar doğmaz birinci ayında dahi bir göz doktoruna gidip kataraktı var mı, glokom var mı, şaşılığı var mı gibi şeyleri kontrol ettirmek şart.
Şaşılık demişken şaşılıktan konuşalım biraz da. Şaşılık evet bebeklerde bile görülebiliyor. Peki ameliyat kaç yaşında olmalı? Tedavi sürecini birazcık da konuşalım.
Bayağı konulardan bahsettik.
Evet, evet.
Şaşılık doğumsal olabiliyor, sonradan da ortaya çıkabiliyor. Şaşılık bir estetik kusur değildir. Şaşı olan göz az görür çünkü tembelleşir. Dolayısıyla anne babaların mutlaka çocukları eğer şaşılığı varsa veya şaşı görüyorlarsa mutlaka göz doktoruna götürüp şaşılığın ya gözlükle ya da ameliyatta tedavi yoluna gitmesi şart. Nasıl olsa bu ileride geçer, estetik bir kusurdur diye görmemek lazım. Çünkü şaşı olan göz kullanılmaya kullanılmaya ambliyopi dediğimiz göz tembelliği oluşur ve ileride siz bu şaşılığı düzeltseniz dahi o göz ömür boyu az görmeye mahkum olur. Dolayısıyla en önemli burada dikkat edilmesi gereken husus, mutlaka şaşı olan çocukların çok erken yaşta, bu 2 yaş, 1 yaş, 3 yaşta olabilir, göz doktoruna gidip şaşılığının tedavi edilmesi şart.
Peki hocam, süremizin de artık sonuna gelmişiz. Çok çok teşekkür ediyorum ben katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Evet sevgili izleyiciler, göz sağlığı ve hastalıklarını dünyaca ünlü tanınmış doktorlardan göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Murat Öncel ile konuştuk. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Ankara'dan Ercan Gürses günün manşetinde sizlerle olacak.